Sevgili öğrenciler, kıymetli öğretmenlerimiz, Teknofest'in Milli Teknoloji Hamlesi'nin dördüncü yılında birlikte olmaktan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biz arkadaşlarla ne diyoruz? Helikopterlerimizin gösterileri de başladı. Ben sözü...
T üç Vakfı'nın hemen arkasındaki alanda bekliyoruz arkadaşlar. Üzerinde kırmızı tişörtü olan tüm yarışmacılarımızın toplanması gerekiyor. Hemen T üç çadırının arkasındaki alanda.
Teknoloji hamlesi Teknofest. Düşmana korku sana. Gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya başlıyor büyük efsane. Senin göklerdeki serüveni çelik kanatlar ile vatanın her yerinde kahraman Türk polisi her zaman gökyüzünde göğsünü siper eden.